Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Uzun zamandır, bayağı uzun zamandır bu seraya gelmiyordum. Yolumuz buraya geldi bugün. Buradan geçeceğiz. Gelmişken bir de kavunu görelim dedik. Bu kavun 5 Şubat Ekim tarihi, bugün de 16 Mart, yani 40 günlük bir kavunla birlikteyiz. Şöyle kavunun genel durumu çalı olarak fena değil. Bir içini gezip bakacağız. Harun Hoca da yanımızda. Harun abi, seni çok karıştırmayın.
Beni çok karıştırma buraya.
<laughs>
Ama sorabilirsin arada. Evet.
Sorabileceğiz tabii ya.
Yaprak bitti, zenk olmuş.
Bu zenk olmuş.
Arkası virüsler zaten hemen.
Ya kavunda ben pek virüs olayı görmedim ya 2 sene. Arkadaşlar şunu gördüğünüz zaman bu
Yaprağı koparıver benim. Arkasını göster.
yaprak biti arkadaşlar. Şöyle açayım ben. Görüyorsunuz şu küçük şeyler tırnağımın ucunda, bu GoPro pek netleyemiyor ama bu yaprak biti.
Burada meyve var, ilk meyveler.
Şurada da ilk meyveleri görüyorsunuz ama şurada da boğanları görüyoruz.
İlk meyvede de şekil bozukluğu var dikkat et.
Evet.
Yani fosforu fazla vermişler. Çinko ve bor istiyor burası. Bor biraz eksik.
Bu başların hepsinde var ama şu şey yaprak biti olayı hepsinde var.
He? Bu bölge daha sıcak.
Rüzgar fazla alıyor. Bugün de aşırı bir fırtına var bu bölgede. Tarsus bölgesinde çok kuvvetli fırtına var.
Tüm Doğu Akdeniz'de var, 60-80 kilometre hızla esecek. Yer yer 100'ü bulacak.
Vallahi herkes tedbirini de alsın bu fırtınadan. Şimdi içine giriyorum arkadaşlar. Daha önceki senelerde de burada yine şey yapmıştım. Çalının gelişi biraz ince. Yani şu kollar biraz ince ama şu boya gelmiş, daha şey yok abi. Kavun yok.
İşte mangan bor eksikliğinde bak şöyle taslaklar oluşuyor.
Şimdi
Gel bak mesela şu kök nerede? Burada.
kök burada.
Şuralarda erkek çiçek yapmış. Tamam.
Şimdi şunu boğacak gibi görünüyor.
Şu bunu boğuyor bak.
Bunu boğmuş.
Bunu boğuyor bak şunu. Bunu da boğuyor. Bunu da boğuyor. Bunu da boğuyor. Şunu boğabilir.
Şu boğmaz bence bunu ama şunu boğmuş.
Yani bor eksikliğinde bu yaşanır.
Bor eksikliği.
Şimdi suyunun tavına bakalım. Susuz mu diye.
Suyu iyi.
Toprak sulu. Yani nispeten susuz bırakacaklarını da zannetmiyorum kış günü. Yani arama yollarına dahi bak taban pulluk katmanının üstüne su vurmuş.
Evet.
Yani su varsa
Şimdi <clears throat> şöyle bir algı var bak. Bizim bütün hem seracılarda var hem çiftçilerde var. Geçen sene ben 19 Şubat'ta ektim. 68. gün haldeydim, mal götürdüm.
evet.
Yani Ekim <coughs> ile hasat arasındaki süre 68 gün.
Evet. 70 gün diyelim, evet.
70 gün diyelim. 68 günden önce de götürdüm de esaslı toplama 68 gündü.
Tamam.
Şimdi bizim çiftçi diyor ki işte ben bu sene bunu diyor bir ay erken ekeyim, bir ay daha erken giderim hale.
Tamam da şimdi o yol bir ay erken ektiğinde yol stabil, kumlu. Bir ay sonra ektiğinde yol asfaltlı. Yani başında iklim, yani iklim, ışıklanma süresi.
İşte yani demek istediğim bu. Siz her şeye müdahale edebiliyorsunuz. Ya, yaprak gübresiydi, ilacıydı, havasıydı, şuydu, buydu ama iklimine siz müdahale edemiyorsunuz. Bir ay,
Onun için ne lazım? Burada ışıklandırma lazım. Isıtma, soğutma, nemlendirme vesaire lazım. Yani
yani bir ay erken ekince bir ay erken hasat edilmiyor.
Mart ayını, Nisan ayını, Şubat'ta yaşatacaksın bitkiye. Onu yaşatabiliyorsan seracılık oluyor. Öbür türlü zaten örtü altı yetiştiriciliği oluyor. Bizimkisi de örtü altı yetiştiriciliği.
Yani biraz da şansınızın yaver de gitmesi lazım. Erken ekersiniz, hava şartları düzgün gider, iklim şartları düzgün gider.
Şimdi sana şöyle bir örnek vereyim. Sen açık tarla bir sebze yetiştiriciliğini çok yapıyorsun.
Evet.
Şimdi buralarda bozot biter, biliyor musun bozotu? Şu. Şu değil mi bozot? Horozu bir diyorlar. Bu.
He, evet.
Bu şimdi açık tarlada bu sera olduğu için bitiyor da.
Bu değil de buna benziyor, evet.
Buna benzer. Bu mesela Nisan'da açığa domates dikersin. Şu boyda olur, çiçeklenir. Mesela patlıcan falan yaparsın. Biber miber. Temmuz'da falan çimlenen olur böyle Mayıs'ta. Haziran'da çimlenen olur. Benim boyuma gelir.
Evet.
Kalınlığı da şu direk gibi olur.
Evet.
Eşeğe bağlasan sökemez. Sökemez. Sökemez yani.
Evet.
Neyle alakalı? Tohumla mı alakalı? Suyla mı alakalı?
Hayır.
Gübreyle mi alakalı?
İklimle alakalı.
İklimle alakalı.
He.
Yani çevresel şartlar şurada daha düzgün. Daha rahat bir şey.
Ama genel olarak fena değil ya.
Fena değil. Çiçeklenme iyi ama
Fena değil de şu şeyler sıkıntı. Bu boğmalar var ya.
boğmalar sıkıntı. Erken girmesini engeller. Şimdi bitki kuvvetleniyor. Bak şöyle tutması lazım onu şu şekilde.
Evet.
Şöyle tutması lazımdı.
Aynen.
Yani erken piyasaya girmesini engeller. Bunda bile bak hafif şekil bozukluğu var. Tabi genetik özelliği böyle değilse kavunun.
Şimdi bir de şöyle. Yok, genetik özelliği biraz ince uzun geliyor başta.
İnce uzun da az yamuk mu?
He. Bitki eğer onları boğarsa şu uçlarda tuttuğu zaman da meyve kalitesi çok iyi olmuyor.
Olmuyor evet.
Yani biraz daha köke yakın. Örnek veriyorum şu ana dalımız ya bir karış. Şuralarda tutan meyve bu ortada tutan meyveden çok iyi oluyor.
Şimdi bitki şunu niye boğuyor? Bak gel mesela bunu boğmuş. Değil mi? Boğmuş gitmiş artık.
Evet, bunu da boğmuş.
Boğmuş.
Şunu da boğmuş.
Önemli değil. Onu bunu falan boğmuş önemli değil.
He.
Niye boğuyor?
Niye boğuyor abi?
Bu bitki bunun içerisinde tohum oluşturacak şu an ümidi yok. İklim, fotosentez, ürettiği şeker, taşıdığı şeker vesaire. Şunun içerisinde neslini devam ettirecek, tohumu oluşturacak kapasite yok. Kendine güveni yok. Diyor ki bunları boğayım ki şunu tutayım.
Şunu tutayım.
Halbuki bunların hepsini tutabilir. İyi beslersen.
Peki bu beslemeyle alakalı mı sadece?
Yani beslersen dediğimizde herkes gübreleme anlıyor. Gübre, su, iklim, hava şartları, bitkinin fotosentez kapasitesi. Tüm orkestradan bahsediyorum. Sadece gübreden değil.
Genel.
Tabii. Gübre burada senin elinde ve ayarladığın bir şey. Yani Şubat ayı herkese Şubat ayı. Bu fırtına herkese esiyor. Senin farkın ne? Verdiğin magnezyum, verdiğin çinko, verdiğin bor. Anlatabildim mi? Verdiğin su.
Evet.
Yaptığın yaprak gübresi. Yani iklim herkesin başındaki bir şart.
Çıkalım şöyle.
Ama senin farkın ne? İklimin olumsuzluklarını daha az yansıtacak.
Bertaraf etme.
5 meyve boğmayacak. 2 meyve boğacak, 3'ünü alacaksın. İkisini alacaksın. Burada sadece gübre yok. Havalandırma var.
Şimdi havalandırma deyince kavun bu şekle geldiği zaman bence havayı biraz çoğaltmak lazım.
Sulama var. Ya her daim havayı çoğaltmak lazım.
Yo, ama özellikle şu döl tutumunda havayı bayağı çoğaltmak lazım.
Tabii tabii.
Havaya ihtiyacı var çünkü her zaman havaya ihtiyacı var da bu döle yattığı zaman havasını biraz daha çoğaltmak gerekir. Kavunlar 1 kilo ortalama 1 kilo 1,5 kilo olunca daha yeşilken o esnada da havayı ben kendi yaptığımı söylüyorum. O esnada havayı biraz kısıyordum kavun büyüsün diye. Çıtıra geçtiği zaman da tekrar havayı veriyordum ki içeride fazla sıcaktan dolayı etilen gazı oluyor herhalde.
Şimdi bu havalandırmayı açtığın zaman,
Bu çikolata rengi yapıyordu havayı az verdiğin zaman ileride.
şimdi havalandırma 3 kondisyonu değiştiriyor serada. Karbondioksit, nem ve sıcaklık. Şimdi sen orada sıcaklığa oynuyorsun. Karbondioksit azalıyor.
Bitki strese giriyor, meyveyi bir an önce büyüteyim diyor.
He.
Yani şimdi sen burada amacın ne? 90 günde bunun ömrünü sonlandırıp erken tuttuğu meyveleri 2-3 şöyle kök başı 3 kilo 5 kilo, anlatabildim mi?
İşte bu kavunun özelliği o.
8 kilo yok.
Yani erkencilik.
Orada para kazandırıyor. Özelliği o değil.
Evet.
Bunu böyle bu burada tohuma atarsın yaz boyu verir. Yeniler de verir, yeniler de verir, yeniler de verir.
Ya özelliği derken yani bunu ekmekteki amacımız bu yani.
Senin istediğin, senin istediğin.
Onu demek istiyorum.
İşte bu yüzden sen kapatıyorsun, sıcaklığa oynuyor.
He.
Bitki sıcakta meyveyi daha iyi büyütüyor. Şekerlerini meyvesine akıtıyor. İşte o son dönemde de atıyorum kökte bir sıkıntı varsa, nematotu varsa vesaire falan savunmasız hale geliyor. Doğrusu sıcaklık, nem ve karbondioksit üçgenini havalandırma, yani elimizde bir havalandırma var, ısıtma, soğutma, ışıklandırma yapmıyorsak, karbondioksit gübreleme yapmıyorsak havalandırmayla bu üçünü dengeye oturtmak.
Evet.
Yani ne tam sıcaklığa oynayacaksın, ne tam neme oynayacaksın, ne de tam karbondioksit oynayacaksın.
Şimdi senin dediğin stabil bir şekilde götürmekte geçiyor.
Üçünü dengeye getireceksin. Tabii tabii tabii.
Ama benim de dediğim mal tuttuktan sonra 1 kilo olduktan sonra stabil götürüyorum.
Evet.
1 kilo olduktan sonra ben havayı kısıyorum. Ben bir an önce büyütmek istiyorum. Çünkü bundaki ekim amacım erkencilik.
Evet.
O 1 kilo olunca 10 gün falan havayı iyi kısıyorum. O esnada kavun büyüyor. Büyüyüp çıtır çıtır bağlamaya çalıştığı zaman da havayı çoğaltıyorum o zaman.
Şekerlerinin hepsini meyveye akıtıyor. Bir an önce tohumumu üreteyim de neslim devam etsin. Başımda iki meyvem var. İki meyveye bakayım diye ona düzeniyor yana.
Şimdi benim kavunun çok şireli olmasının bir sebebi de o olabilir mi? Şekerlerini çok meyveye akıtıyor diye.
Yok, o büyümesiyle alakalı. O borla ve toprak canlılığıyla alakalı. Sekonder metabolit aromasından potasyum eksikliği yaşamaması, bor vesaire, şeker taşınım mekanizmalarının çalışmasından kaynaklanıyor. Ve hepsi de fotosentezle bitiyor yani.
Tamam abi, Harun abi teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Videoyu kapatacağım. Genel bir özet yapıyorum. Kavun bu durumdayken havayı biraz çoğaltıyoruz. Bundan önce de ilk çiçeklenmeler, gerçek çiçeklenmeler başladığı zaman bu gerçek bir çiçektir arkadaşlar. Bu da erkek çiçek. Bu boş çiçek yani. Şu meyve çiçeklerini böyle nohut gibi başında oluyor. Meyve çiçeklerinizi her birinde bir iki tane görmeye başladığınız zaman havayı biraz çoğaltacaksınız. Ta ki bunlar şöyle yumruk kadar olana kadar, yarım kilo olana kadar havayı bol vereceksiniz. Dölden çıktıktan sonra da büyüme evresine geçecektir. O esnada da 10 gün 15 gün havayı bu sefer kısıyorum ben. Benim yaptıklarımı söylüyorum. Doğru yanlışı bilmiyorum. Yaptığım şeklini söylüyorum. O esnada da havayı kısıyordum. Yarım kilo 1 kilo olan kavun çok hızlı bir şekilde büyüyordu. Büyüdükten sonra da Çıtır bağlanma esnasına geçecek. Yani yüzünün kerme tutması. O da 2 kilo 3 kilo olunca onu yapıyor. Ondan sonra havayı yine çok veriyordum ki bu sefer sıcaktan dolayı kavunda çikolata rengi olmasın diye. Anlatacaklarımız bu şekilde. Bundan sonraki gübrelerde de kavun şeyden çıktıktan sonra, dölden çıktıktan sonra, şöyle olduktan sonra bugünlerde aşırı bir gübre vermememiz gerekiyor. Şöyle olduktan sonra da 16 8 24 ve iz elementle artı amino asit gibi takviye ürünlerle devam etmeliyiz. Şu anda burada gördüğümüz bor ve çinko eksikliği vardı. Biraz da çalı zayıftı. Fırtına çok arkadaşlar. Videoyu sonlandıracağım. Bugünkü videomuz burada böyle olsun. Kısa video isteyenlere bu da onlara gelsin. Sevgili arkadaşlarımıza gelsin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Tarsus Heleke köyünden hepinize kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.